Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videolu dersimizde PHPBB'nin 3.2 sürümlerinde Türkçeleştirmenin nasıl yapacağını göreceğiz. Öncelikle resmi Türkiye sayfamızdan ilgili Türkçeleştirme paketini indiriyoruz. Normalde son sürümleri buradaki sağdaki menüden indirebilirsiniz. Ama ben 3.2 sürümü, yani daha eski bir paketin Türkçeleştirmesini yapacağım için buradan indirmeler kısmına tıklıyorum ve 3.2 indirmeleri kısmına geliyorum. Burada iki kısım göreceksiniz. Burada tamamen Türkçe bir kurulum da yapabilirsiniz ama bunu sıfırdan yapmış olmanız gerekirdi. Ama siz İngilizce bir forumu Türkçeleştirmek istiyorsanız buradaki paketi indirmeniz gerekiyor. Yani bu yama niteliğinde, bunu indiriyoruz. Daha sonra Türkçeleştirmek istediğimiz siteye geliyoruz. Gördüğünüz üzere İngilizce. Az önceki indirdiğimiz Türkçe dil dosyasını bunu sunucusuna göndermemiz gerekiyor. Bunu bir FTP programıyla da yapabilirsiniz veya cPanel'inden de, dosya yöneticisinden de yapabilirsiniz. Ben daha hızlı olduğu için genelde cPanel'in dosya yöneticisini kullanıyorum. Evet, dosya yöneticisinden kök dizinimize geliyoruz. Burada kurulu PHPBB'nin dosyalarını görüyoruz. Buraya hemen az önceki indirdiğimiz Türkçe yama paketini yüklüyoruz. Gördüğünüz üzere yüklendi paketimiz. Geri dediğimizde yine kök dizinimizde olduğumuzdan emin olduğumuzda yüklediğimiz dosyayı burada görebilirsiniz. Daha sonra bunu zip'ten çıkarmamız gerekiyor. Bu şekilde kök dizine çıkardığımızda, evet, hızlı bir şekilde, çok seri bir şekilde çıkardığını göreceğiz. Ama şöyle bir detay var burada. Gördüğünüz üzere bunu klasör içinde çıkardı. Biz bunu ne yapacağız? Klasörün içine gireceğiz ve bu 3 tane dosyayı ana dizine taşımamız gerekiyor. Üçünü seçtikten sonra taşı diyoruz ve buradaki klasörün ismini silip taşıma işlemini yapıyoruz. Böylece bizim Türkçe dil dosyalarımızı sunucuya göndermiş olduk. Bu iki klasörü de, az önceki yüklediğimiz dosyayı da tamamen silebilirsiniz. Şimdi Türkçeleştirmek istediğimiz forma geldiğimizde yönetim paneline giriş yapmamız gerekiyor. Evet, ben şu an girişimi yapıyorum. Burada Customize kısmından, yani özelleştir kısmından Language Packs kısmına tıklıyorsunuz. Gördüğünüz üzere buraya Türkçe dil paketimiz gelmiş ancak kurulu değil. Bunu buradan kuruyoruz ve başarıyla kurulduğu uyarısını aldık. Daha sonra General sekmesinden Board Settings kısmına gelip buradaki Default Language, yani varsayılan dilimizi Türkçe olarak değiştiriyoruz. Daha sonra buradan kaydetme işlemini yapıyoruz. Şu an yeni üyeler için forum sistemimiz Türkçeleştirildi. Ancak ben daha eski bir üye olduğum için şu an benim menüm İngilizce. Bunu da kendi menümüze girerek buradaki Board Preferences kısmından Türkçeyi seçmem gerekiyor. Yani bunu kayıtlı tüm kullanıcıların yapması gerekiyor. Buradan zaman dilimimizde ayarlayabiliriz. Daha sonra Submit dediğimizde forum sistemimizin Türkçeleştirdiğini göreceksiniz. Bir sonraki videolu derslerimizde görüşmek üzere. İyi günler.